Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar biz buralardan kekik topladık. Şimdi kekik ayıtlığı yok. Şöyle temizliği yok. Annem biraz ufal diyor. Ben de çöplerini alıyorum. Has kekik.
Dağ kekiğiydi.
Buralarda dağ kekiği buralarda yetişir.
Anne, sesini biraz yüksek tut.
Canlar.
Merhaba seyirciler.
Selam ver anne, selam ver. <laughs> Ablalarım de arka.
Söyle.
Bahar ablalarım, abilerim.
Selamünaleyküm. Buyurun kekik temizleyelim mi? <laughs>
Vallahi ben ne diyeceğimi şaşırdım.
Abla.
Arkadaşlar diyorum olmuyor, canlar diyorum olmuyor.
<laughs>
Abilerim, ablalarım de kızım.
He öyle de kızım.
Merhaba abilerim, ablalarım, teyzelerim.
Senden büyük olur, küçük olur.
Ha?
Ha öyle söyle.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Hı.
Havalar nasıl orada? Vallahi gördüğünüz gibi bizde durum böyle.
Kekik ayıtlığı yok. <laughs> Temizliği yok. Geçenlerde bir kavanoz yaptık.
Nasıl iyi koktu.
Ayıtladık. Şöyle bir kavanoz oldu arkadaşlar. Bir daha toplayalım. Anne dedim dayanamadım, kekikler çok burada.
Hı. Dolmaya oluyor, yaprağı oluyor.
Her şeye yaparız biz.
Her şey oluyor.
Nasıl güzel koktu diyorum. Mis gibi koktu.
He he. Çok güzel buranın kokusu.
Dağdan toplamıştık.
Bir de Ayşe'me toplayacağım.
Kurudu.
Ha, şeye de kurutalım.
He.
Bu yeter bize gayrı evde aynen.
Anne hocam yerden kız.
Yo, yo, iyi olur.
Gözümü bir hoşu diyor. Alerji var ya.
Hı.
Bir yandan da hafif esiyor. Güneş var.
Annem öyle üfeleyiyor. Ben de çöplerini ayıtlıyorum.
He.
<laughs> Bu da bayağı işi.
Tabii iş değil de ne ya?
Vallahi kız bir saattir uğraşıyor.
Kendiliğinden bir de kavanoza
Bana şeyimizi bir göster. Fıstığım, Taceddin'im.
tarçını göster tarçını.
Tarçınım.
Bu da benim tarçını de.
Arkadaşlar bu da annemin tarçını. <laughs> Gördünüz mü? Tarçın. Fıstık. Gel bakayım bir ki.
Gel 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 gel. Gel bak kızım.
Gel kuzum.
Gel. Gel oğlum gel. Hadi gel. <laughs> Bu da benim tarçınım.
Tarçınım benim. Misafirlerde iyi vakit geçti bugün iyi.
Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar bağ bahçe.
Anamın havalları arkadaşlar. Bacılarım, kardeşlerim, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Gününüz nasıl geçiyor?
Bugün bizim günümüz, misafirimiz vardı. Yengem geldi, kuzen geldi benim.
Amcamın hanımı de.
Amcamın hanımı, işte kuzen.
Beni duymuşlar.
Beni duymuşlar işte annesi geldi Nuriye diye.
Hı.
Onlar beni ziyarete gelmişler.
Şu taraftan çekeyim dur ola.
Oturduk, yedik, içtik. Onlar daha yeni gitti.
Biz de buna başladık temizlemeye.
Biz de buna başladık. 2-3 gündür kuruyordu bu,
Ha?
Biz de buna temizlemeye başladık diyorum.
topladıydı.
İşler güçlerde.
İşler güçler.
İşine gücüne vakit geçiyor.
Şöyle bakın canlar nasıl iyi güzel oldu bak. Görüyor musun? Daha var içinde çok.
Ben bunun kokusunu çok severim arkadaşlar. Siz de sever misiniz?
Çok güzel kokuyor.
Size bugün böyle bir şey çekmek istedim. Gördüğünüz gibi.
Bahara dedim, bahar dedim. Şöyle şeye temizlerken bir çek kızım dedim. Zaten oturuyor şurada. Dağ kekiği bu canlar.
Çok güzel olur.
Buralarda kekik.
Dağdan toplamıştık.
Köfteye, dolmaya, yaprağa, her şeye olur, her şeye.
Aynen nasıl güzel koku diyor vallahi, ben de severim. Bununla satı biraz farklı oluyor.
Allah'ım yedirmek nasip etsin. Kurban olduğum yaradanım.
İnşallah. Nerede kış katı çözülecek. Usul yavaş.
Bundan sonra da gayrı mantı erişte neye kesilir?
Erişte mantı kesilecek.
Yaz ne zaman geldi de kışa döndü bana?
Ana işte öyle kızım.
Kışa mı dönüyor?
Kış ekmekleri yapılacak.
Daha kış ekmeklerine var ya.
Buraların kışı carı gelir, burası soğuk olur.
Olsun da daha iyi ki.
Durana kadar kaç gündür ederdik.
2,5 ton şey yakarım. Arkadaşlar kömür burada. <laughs> İki motor odun yakarım. Burası çok soğuk olur kışın.
Buralar soğuk olur.
Yazın çok güzel olur, kışın da pek soğuk olur. <laughs>
Buralar böyle dağın başı ya.
Bir de şey yorum gelmiş. Arkadaşlarımı çok diyorsunuz diyorlar. Ne diyeyim can dostlarım, ne diyeyim de.
Evet.
Ne diyeyim de yani, ne diyeyim. Mecbur arkadaşlarım diyeceğim.
Kardeşlerim, bacılarım de.
He diyorum, onu da diyorum da.
Hı hı.
İyi arkadaşlarımı çok diyorum da.
Sanki arkadaş değil misiniz? Arkadaşsınız.
Benim ailem bunlar, ailem Baharım.
Severek şey diyor.
<laughs> Ben sizi ailem gibi görüyorum canlarım.
Büyüklerin anamdı, küçüklerim
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
kardeşlerim de.
Kardeşlerim, bacılarım, sizleri tanıdığıma çok memnunum.
Yaşlı amcaların amca de. Senin yaşlılara kardeşim de.
Ne bilelim bize be.
İşte öyle mi anla.
İşte yaşımı bilsek, yaşlarımızı.
He. Nuriye. O yeter gayrı onu.
Sen baştan sona abilerim,
Anne yeter herhalde bak hele.
Yeter yeter şunu koy.
ablalarım, teyzelerim, amcalarım,
Ayıtla ayıtla bir olmuş.
Şuna koy.
Bak şuraya şöyle.
dedelerim, ebelerim diye sırala git en iyisi mi?
Ne Bahar?
Baştan sona sırala git diyorum. Abilerim, ablalarım, ebelerim, dedelerim,
Dedim canım dedim de
Hepsini
teyzelerim,
diyorum da.
yaydı diyor.
halalarım, amcalarım.
Diyorum da işte arkadaşlarım da dinliyor.
Büyüklerim, küçüklerim.
Ne kadar da yıkadık. Kekiğin şeyine bak hele, tozuna nasıl güzel.
Hı.
Koy anne şuraya bak, dök bakayım. Heh.
Hı.
Tamam.
Gel de şunu yiyeceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım bunu temizledim. Bunları da temizliyorum. Kekik.
Akşam olup geliyor.
Bizi izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Yine abonelerim var. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
İşte
Sefalar getirdiniz.
aklım bir şeye karışıyor arkadaşlarım. Benim para yerim. Ondan sonra reklamım kapandı. Bayağı bir ay oldu. Hi bahar kapanalı. Bir aydır kapalı.
Nasıl açılacakmış o?
Bilmiyorum anne, işte kapalı görüyorum.
Açmayı bilmiyor.
Daha şifrem yok ortada. 5-6 ay oldu.
Olur bu.
Ya yanlış açıyorlar, açtılar. Ya da bilmiyorum, bekliyor.
Bekle yok bakalım, inşallah gelir.
İşte ne bileyim Allah.
Aboneliklerimiz ücretsizdir arkadaşlar.
Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Çok sağ olun.
Bize destek olmayı unutmayın. Destek olan arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Çok çok.
Büyüklerin ellerinden de öpüyorum de.
<laughs>
<laughs> Di Bahar. Öyle de.
Anne sana da çok çok selam salıyorlar.
Geçen dedim de Ayşe bana o kelime yakışmıyor sana değil mi dedi.
Sağ olsunlar.
Sana da çok çok selam söylüyorlar arkadaşlarım.
Benim de onlara çok çok selamım var. Allah razı olsun onların hepsinden.
İyi ki varlardı.
İyi ki varlar.
İyi ki tanışmıştık.
Vallahi biz çok memnunuz arkadaşlarım sizleri tanıdığım için.
Aynen vallahi.
Sizler de benim bir ailem oldunuz. 5 ay oldu. Hi bahar biz neredeyse kanal açalı oldu mu? 5-6 ay oldu. Vallahi sizlerle aile gibi oldum ben.
Tanıştık vallahi. Yorumlara neyim nasıl mutlu oluyor. Cevap veriyor severek.
<laughs> Okuyor, güle güle okuyor.
Hey vallahi hele bir de bana yaptılar mı?
Çok seviniyorum.
<laughs> Bahar'ın daha boşuna gidiyor.
He. Beni pek seviyorlar kız vallahi.
<laughs>
Ben de onları severim.
Sev sev kızım sev.
Hepimiz bacı bacı kardeşi
Tabii.
Geçinip gidiyor yalan dünyada da.
kızı. Kızı öyle.
Şuradan niye atıyorsun bunu kız?
Anne vallahi bazen buraya atıyorum, bazen şu yanına atıyorum.
Benim temizlediğim yere gidişi atıyorum.
Kava gitmiş.
Birilerini.
Kava gittikçe o yanına atıyorum demek ki kava gidiyor.
Böyle işte. Bakma burada da var.
<laughs>
Bu kekik arkadaşlar.
Evvelsi gün şeye yaptım arkadaşlarım ben var ya yemeğe. Allah'ım bir lezzetli olmuş, bir kokulu olmuş. Nasıl yedik ya anne?
He.
Bir tepsiydi, tepsi yemeğe yaptım. Çöplerini alıyorum bakın şöyle.
İri çöpleri.
Sizlerden ne var ne yok.
Sizler neler yapıyorsunuz? Çocuklarını da gösterseydik bir arkadaşlara. Yine ailemize yeni yeni şeyler katıldı.
Göstereyim.
<laughs> Misafirler arkadaşlarım.
Yavrular çıktı. <laughs> 10.
Cücüklerimiz kaç tane anne? 10 tane cücük çıktı. Yarın bir günde bunlar çekelim.
Evet.
Nasıl güzelleri.
Yine hafif yel esiyor bak.
He, burada yıl buranın yılı.
Altısı siyah, üçü beyaz.
He, nasıl güzeller. Buranın yılı tükenmez kızım. Bak sabah belli de nasıl sıcaktı. Şimdi yil esmeye, yil esti bak.
He.
Yil esmeye başladı.
Buranın yeli ikindinden sonra başlıyor.
Bazen de ama ta sabahtan akşama kadar esiyor.
He.
Yeli hiç durmuyor.
Temiz hava, temiz, temiz. Temiz hava kızım.
Yol kenarı ya, arabalar gidiyor.
Ha şey diyor, yo yo yol yapımı var. Şey etmiş, asfaltlar hep bozulmuş.
Asfalt bozulmuş oranın.
Asfalt dokuyorlar kızım.
Asfaltlar bozulmuş baksana şu an.
Anne hani bir Bektaş'ın karnına şey demir gittiydi ya.
He.
O zamanlar buraya asfaltı yeni dökmüşler. Ambulansla gidiyor şura gelince var ya.
Ne?
Nasıl sıcak bir de hava şey erimiş. Asfalt. Allah'ım ambulans bir şöyle gidiyor bir şöyle gidiyor. Ödüm peteleyem sıktı. Şapır şapır ediyor. Güneşte de nasıl eriyor o.
Yapışıyor ki. Hı, yapışır. Tekerlere hep yapışıyor ki.
He, yapışıyor. Kaç dakika oldu Bahar?
11.
Ha, şey diyor, telefonumuzda arıza var da canlar.
He.
İşte çekerken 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 Bahar gidiveriyor.
Çok çekemiyor, kısa çekiyor. Dayım geliyor. Dayım mı bu?
Hangisi Gökhan mı bu Hüseyin mi?
Bilmiyorum ki hangisi.
Hangisi?
Ben bilirim bakayım.
Hani?
Yo, dayın değil o. Dayın değil kızım, o dayın değil.
Dayıma benzettim de.
Komşu herhalde. Aşağı tarafta komşu. Döndürenin oğlu herhalde.
Ümit o.
He.
Bilmiyorum ki.
Ondan sonra da şey diyor, telefonumuzun sesi de az. Bahar bizim.
He fazla çıkmıyor arkadaşlar.
He, fazla çıkmıyor.
Telefonumuz bozuk olduğu için.
Yine de idare ediyorum can dostlarım.
Yani
Yine de idare ediyorum.
kusura bakmayın, olan sesimizle konuşuyor yani.
Vallahi şeyim yok. Telefon alma gibi şeyim de yok. Nuri'm anca bu kadar beceriyorum atıyorum.
Şimdi benim sesim yüksek.
Arkadaşlarımın bazıları da diyor sesiniz az geliyor. Elimden bir şey gelmiyor. Üzülüyorum ama ne yapabilirim?
Yani idare ediyor.
He. Ha, bu kadar idare ediyor.
Biliyorsunuz işte benim durumumu da. Buradayım. Bir de şey arkadaşlar, bazen ben video atamayabilirim. Şöyle şimdi bir videoya 2 GB gidiyor.
İnternet sorunumuz var.
Bazen attırırım internet, bazen attıramam. Elimde olur olmaz. Kusura bakmayın, sizlerden özür diliyorum atamadığım zamanlardan.
Olunca atıyor.
Olunca atacağım.
Annem maaş aldıkça veriyordu. Engelli maaşını de.
Annem işte geçen 100 milyon verdiydi. Onu attırdıydım. Ona da zaten 2 GB gidiyor.
Olunca atacak.
O da 3-4 video anca atıyor.
Olmayınca da idare edecekler.
Olduğunda atarım. Olmadığında da arkadaşlarım şeydin, mazur görün yani. Anlayışlı olun.
Biliyorsunuz işte burada bu. Ondan sonra ben engelli maaşı alıyorum. 860 lira mı? Öyle bir şey. 100 lira veriyorum Aydana'ya. Onu atıyor.
Önceden de verirdi anam arkadaşlarım 100 milyon.
Önce de verirdim. Evdeyken de verirdim.
Her ay verirdi 100 milyon.
Ay kuşlara bak uçtu.
Aydan aya 100 liram vardı, annem verirdi.
Gökyüzüne bakalım masmavi.
Aydana'ya 100 lirası vardı.
<laughs> Şimdi de buraya geldim yine var.
He, hani gördün mü?
<laughs>
Oraya iyice küçülttüm bak.
He o iyi oldu da şuna bak anne.
Gördün mü? Götür onu da götür.
Çok çöplü kız, dur kız, elini şey edip durma.
Ver. Olsun ver ver.
Yara ne olur da şekerin şeyi der.
Olmaz inşallah ya.
Şeker var anne, aman diyeyim vallahi git. Ben almaya çalışırım, dur sen. Kan tahlili yaptırdıydık arkadaşlarım, işte dediydim ya size sağlık ocağına kan verdik geldik diye. Annemin böbrekte üre vardı. Yani annemin durumu iyi değil.
Olmuştu.
Çoğalmış. Çoğalıp gidiyor. Yani böbreğini bitirip gidiyor hastalık. Benim de aşırı derecede kansızlığım varmış. Hiç kanın yok diyor, bir damla diyor. Çok üzülmüşsün, strese girmişsin diyor doktor.
Kanapı yut diyor.
Doktor iyi biliyor.
Biliyor tabii.
Doktor iyi biliyor vallahi, biliyor yani.
Bilmezse doktor yaparlar mı kızım?
Yürüyüş yapacağım
Hı, biliyor biliyor.
Tabii biliyor da yapıyorlar.
diyor.
Şey diyor.
İşte kalbimde işte bir damla kan yoğmuş.
Doktor oluyor.
Ondan kalp pompalama yapamıyormuş.
Pompalayamam.
Kanından yaparmış kalp pompalamayı. Bende de kan olmayınca yapamıyor işte.
Benden de iki tüp aldılar.
<laughs> Bahardan daldılar.
<laughs> Ne diyor iki gündür asmalar bunu.
<laughs> Aman bir kan aldılar canlar.
Ağrıyor.
Bahardan bir kan aldılar.
İki gündür asıyor kolumu.
Aman iki gündür anam kolum, anam kolum deyip duruyor. Biz de aldırdık. Biz niye diyemiyor?
Ama benimki 2 gün ağrıyor.
Nasıl naziksin Bahar vallahi.
2 gün ağrıyor. Bir de benim damarım ince ya.
Ne bileyim ben ne anam diyebildim ne babam diyebildim.
Ne babam diyebildim de. Aynen.
<coughs> Vallahi.
Bir kan aldırmayla neyin neyle ney anam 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 diyor.
Benim gözümden yaş gelir.
İyi. <laughs> Herkesin gözünde yaş gelir ha.
Herkes, <laughs>
Olmuyor işte.
herkesin canı tatlı kızım. Biz seninki mi tatlı?
He.
İyi.
O gün küçük çocuk iyi nasıl bağırıyor.
Nasıl bağırttı yazık ne vurundu.
<laughs> Bizim gülüş kadar vardı iyi.
Var ya da herhalde ne?
Anne 5 dakikaya geliyor, yeter mi?
Nasıl 5 dakika?
4.30. Anca kapatış yapalım istersen.
15 dakika mı olmuş oluyor?
Herhalde.
Ha, tamam. <laughs> Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Şöyle kekik şey derken dedim size bir çekim çekeyim dedim. Ondan sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım hepinize can sağlığı versin.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar ayrıyetten bugün de annem hatırlattı bak bana.
Hayırlı cumalar.
Ama bugün ne atacağınız?
Ha?
Bugün ne atacağınız?
He, şimdi atacağım.
He.
Bugün de cuma, hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Bak annem hatırlattı. Kavam hiç yerinde yok.
Cuma, hepimizin cumamız mübarek olsun.
Hepinizin cuması mübarek olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah'ıma emanet olun.
Başka vloglarda görüşürüz.
Aboneliklerinizi bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum.
Hayırlı akşamlarımız olsun.
<laughs> Annem kapanışı yapsın, yap anne.
Vallahi hayırlı akşamlarımız olsun.
Annem de alıştı.
Haydi.
<laughs> Bay bay arkadaşlarım.
Ne uğrayayım alıştırdınız kızım.